Hafızasızlık özelliği örnek soru sekiz. Bu videomuzda hafızasızlık özelliği konusuna İngilizce bir örneğin çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. Yarı İngilizce, yarı Türkçe okuyacağım. Telaffuzlara çok takılmayın. Suppose in Park Street a train arrives every fifteen minutes and the probability that an arriving train is for the green line is bir bölü beş. Şimdi bir Park Street diye bir şey varmış. Neyse orası. Oraya trenler on beş dakikada bir varıyorlarmış. Bir tane Green Line denen trenin varma olasılığı bir bölü beşmiş. Tamam. Suppose A şıkkına gelelim. Suppose you have just arrived at Park Street. Herhalde bu bir durak. Are waiting for a Green Line train. Şimdi Green Line train'i bekliyorsak biz buradan şimdi biraz kafamızın düşünmeye başlaması lazım. Herhangi bir treni beklediğimizde gitmek istediğimiz yönün treni geldiği zaman biz ona biner ve gideriz. İşte bu ilk başarı gerçekleştiği zaman olasılığın bitmesiyle ilgili bir olasılık olayının bitmesiyle ilgili bir durum. Bu geometrik dağılıma sahip bir hafızasızlık özelliği sorusu. Çünkü bizim istediğimiz tren geldiği an biz o trene bineriz, gideriz. Bizim istediğimiz trenin gelme olasılığı, başarı olasılığı bir bölü beş. Başarısızlık olasılığı ne? bir eksi P, o da dört bölü beştir. Şimdi, when you arrive, you just miss a red line train. Tam gittik oraya, bir tane kırmızı line diye bir tane tren varmış işte. Her neyse, o treni kaçırmışız. What is the probability that you will have to wait at least forty-five minutes three train arrivals for a green line train? Berbat okuduk. Neyse, e, Green Line train, treninin gelmesini bekliyoruz biz. En az kırk beş dakika beklememizi sormuş. En az kırk beş dakika beklememiz, yani x büyük kırk beş, üç tane trenin varması demek. Yani üçten fazla, şöyle düşünmemiz gerekiyor burada. Zaman üzerinden gidersek x rastgele değişkeni diyelim. Geometrik dağılımın değişkenini de y diyelim biz. Bunun rastgele değişkeni y olsun.
üçten fazla tren geldiği an, yani bizim kırk beş dakikadan fazla beklememiz şu anlama geliyor. kırk beş dakikadan fa-, en az kırk beş dakika bekleyeceğimizde kırk beş dakikadan fazla bekleyeceğiz. üç tane başarısızlık gerçekleşmesi demek. En az. kırk beş dakikadan fazla beklememiz bizim kırk beşinci dakika trene bineceğimiz anlamına gelmiyor. altmışta bineriz, doksanda bineriz, yüz yirmide bineriz. Bunların hepsi açık. Bizim için önemli olan en az kırk beş dakika beklememiz. Bundan önce ne gerçekleştiği hiç umurumuzda değildir. Geometrik dağılım hafızasızlık özelliğine sahiptir. Biz oraya vardığımızda kırmızı tren daha yeni gitmişmiş. Bunlar hiçbirisinin önemi yoktur. Burada geometrik dağılım olduğu için biz sadece geleceğe doğru bakarız. En az kırk beş dakika beklememiz için bizim üç tane başarısız trenin en az gelmesi gerekir. dörtte gelebilir, beşte gelebilir, altıda gelebilir. Y büyük üç. Bunun biz hafızasızlık özelliği konusunda geometrik dağılımda neye eşit olduğunu konuşmuştuk. Yani şimdi şöyle düşünelim. Bir hafızasızlık özelliği kuralımızı yazalım. X büyük T artı S, X büyük S olduğu koşul altında P X büyük T'dir. Yani biz Y'nin üçten büyük olmasını istiyoruz. Yani şuradaki kısımların ne olduğu umurumuzda bile değil. Biz direkt hedefimize odaklı bir biçimde şunu yazdım ben. Biz yok daha yeni gelmişiz. Orada daha yeni bir tren kaçırmışız. Onların hiçbirisinin önemi yoktur. Y'nin üçten büyük olma, yani üç tane başarısızlık en az görmemiz isteniyor. Bunun cevabı geometrik dağılımda X büyük K'nın cevabı bir eksi P üzeri K'dır. Bunu konu anlatımında ve geometrik dağılımın hafızasızlık özelliğine sahip olma durumunda bunun ispatını yapmıştık. Başarısızlık üzeri K'dır. En az üç başarısızlık istiyoruz ki biz bunun olasılığı o zaman bir eksi P üzeri üç olur. bir eksi P de dört bölü beşti. dört bölü beş üzeri üçten altmış dört bölü yüz yirmi beş bu sorumuzun cevabıdır. B şıkkına geçelim. Suppose you have just arrived at Park Street. Yeni vardık. Are waiting for a Green Line train. When you arrive, you just miss a Green Line train. Daha yeni Green Line train'i kaçırmışız. Var, varır varmaz. What is the probability that you will have to wait at least kırk beş minutes?
üç tren varma süresi for a Green Line train. Bu geometrik dağılım değil mi? Evet. Green Line gelince binip gideceğiz. Buradaki trenlerin gelişleriyle ilgili herhangi bir düzenleme söylenmemiş zaten bize. Yani Green Line bir tanesini kaçırdıysan sonra bir sonraki Green Line, yani yeşil bir yol gidilen bir yer var herhalde. Green Line denilen bir neyse artık o. Yani oradaki detaylara girmeyelim. Buradaki geometrik dağılım olduğu için bizim anlamamız gereken yeni Green Line'ı kaçırmamızın önemi yok. Biz geleceğe doğru bakacağız. Yine kırk beş dakikadan fazla beklememiz isteniyor. En az kırk beş. Biz oraya yeni gelmişiz, Green Line'ı kaçırmışız, yok şöyle olmuş, böyle olmuş. Geometrik dağılımın hafızasızlık özelliği vardır. Geçmiş hiçbir şekilde geleceği etkilemediği için biz şunu düşüneceğiz yine. En az üç tane başarısızlık gerçekleşmesi gerekir ki üçten fazla, üç ve üçten fazla başarısızlık gerçekleşmesi gerekir ki biz kırk beşten fazla bekleyelim. Yukarıdaki sorunun birebir aynısıdır bu da. dört bölü beş üzeri. Şaka yapmış herhalde bu hocayı hazır, bu soruları hazırlayan hoca. altmış dört bölü yüz yirmi beş. Bu da bu. Suppose you are in Park Street and ten trains have arrived and left. on tane tren gelmiş ve gitmiş. And none of them was the for the green line. Hep geçmişle ilgili bir şeyler anlatıyor. Geçmişi değiştirip duruyor. Halbuki hafızasızlık özelliğinde geçmiş umurumuzda bile değil biz. Geçmiş geleceği etkileyemiyor geometrik dağılımsa. Geçmiş geleceği etkilemiyor üstel dağılımsa. Bu on tane tren gelmiş gitmiş, bunların hiçbirisi bunların hiçbirisi umurumuzda değil zaten. Burasının soruya hiçbir katkısı yok. What is the probability that you will have to wait at least forty-five minutes three train arrivals for the next green line train? Gene yukarıdakinin aynısı. X büyük kırk beş beklemek istiyoruz. Bunun da anlamı en az üç başarısız tren gelmesi lazım. Yani istemediğimiz tren gelmesi lazım ki kırk beş dakika bekleyelim. Bunun da cevabı yine bir eksi p üzeri üçtür. Bu da dört bölü beş üzeri üçtür. altmış dört bölü yüz yirmi beş. Hocalar sınavlarda şaka olsun diye geçmişi değiştirip dururlar geometrik dağılımla ilgili bir durumda. Siz geçmişin sanki ileriyi değiştireceği gibi fikirlere sahip olduğunuz an o iş bozuluyor. Biz geometrik dağılım ve üstel dağılımın geçmişte yaşananlarının geleceği etkileyemediğini gösterdik zaten, ispatlarını da yaptık. Burada da düşüncelerimiz hep bu şekilde olacak. Dağılımın geometrik olduğunu anlıyorsak geçmiş hiçbir şekilde önemli değil. Sadece geleceğe doğru hesaplama yaparız. Bu şekilde bu örneğimizi burada noktalıyoruz.